Her geçen yıl akademik, fiziki ve öğrenci sayısı olarak büyümesini sürdüren Düzce Üniversitesi'nde 2025-2026 eğitim öğretim yılı başladı. Üniversiteden yeni akademik yılın başlaması dolayısıyla yapılan açıklamada 30 bini aşkın öğrencisi, 14 fakültesi, lisansüstü eğitim enstitüsü, 1 yüksekokulu, 10 meslek yüksekokulu, 30'dan fazla araştırma ve uygulama merkezi, Düzce Teknoparkı ve Tıp Fakültesi Hastanesi ile bölgenin bilim, kültür ve sanat merkezi haline gelen Düzce Üniversitesi'nde eğitim coşkusu yeniden başladı ifadesi yer aldı. Öğrencileri Konuralp Kampüsü'nde karşıladığı belirtilen Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir'in açıklaması da bilgilendirmede yer aldı. Rektör Sözbir'in öğrencilere hitaben en önemli değerimiz olarak gördüğümüz öğrencilerimize hoş geldiniz diyoruz. Yeni öğrencilerimizi üniversitemizde eğitim hakkı kazandıkları için tekrar tebrik ediyoruz. Öğrencilerimizi kampüsümüzde görmenin heyecan ve mutluluğunu yaşıyoruz ifadelerini kullandığı aktarıldı. Öğrencilerle sohbet eden Rektör Sözbir'in Düzce Üniversitesi'nin verdiği eğitimler, düzenlediği etkinlikler, iş fikri yarışmaları, mesleki ve sosyal uygulamalarla öğrencilerin potansiyellerini keşfedeceğini, iş hayatında ve akademik dünyada hep bir adım önde olmanın avantajlarını yaşayacaklarını vurguladığı kaydedildi. Öğrencilere başarılı ve verimli bir üniversite hayatı dilediği ifade edilen Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir'in tüm eğitim camiasına da sağlıklı ve huzurlu bir yıl temennisini ilettiği aktarıldı.